Merhabalar. Türkiye'deki ekonomik krizlerin hiç bitmediği dönemlerden biri. Peki bu kriz zamanlarını ıı, avantaja çevirmek için neler yapmalıyız? Bunu hem markalar hem ajanslar hem de ajans çalışanları için üç seriye ayırmayı düşündüm. Önce ajanslar. Hadi başlayalım. Ajansın D N A'sı bozuldu mu? Ya da ajansların. Çünkü bir zamanlar ajanslar hayaldi. Duvarlar fikirle çarpar, toplantı salonlarından gülme sesleri, öfkeler, revize savaşları duyulurdu. Kapıdan gelenin sadece yeteneği değil, tutkusuydu ölçülen. Oysa şimdi ajanslar çözen değil, çöken birer kopya merkezine dönüştü. Her şey bir krize dayandı. İşverenin kampanya bütçesi daraldı. Marka korktu, sesini kıstı. Ajans ise hayatta kalmalıyım dedi ve olan oldu. Yaratıcılığın D N A'sından satır satır ödün verilmeye başlandı. Toplantılarda risk almayalım cümlesi şaft gibi düştü masalara. Klişeyi seçelim, garantici olalım diye diye adeta bir ajans zombileşmesi başladı. Kimse şaşırtmak istemiyor artık. Sadece şöyle dursun yeter diyor. Peki neden? Çünkü kriz dönemlerinde en çabuk vazgeçilen şey yaratıcılıktır. Ama işin ironisi şu, tam da kriz dönemleri bir markanın yaratıcı sıçrama yapması gereken anlardır. Çünkü herkes susarken ve herkes sadeleşip herkes klişeleşirken <clears throat> sadece cesurlar duyulur. Ajanslar çalışan değil, yanan ışıklarıyla ölçülüyor artık. Sabaha kadar açık ofis, uykusuz metin yazarları, bitmeyen versiyonlar. Ama fikir nerede? Sunumda modern ve yalın bir dille ilerledik yazmak var. Ama modern fikri ortaya koyan kalmamış. Yönetici briefi veriyor, bütçe sıfır. <clears throat> Ekip yaratıyor, beğenen yok. Müşteri karşı çıkıyor, revize yağmurları başlıyor. Bir ajansın D N A'sı sadece ne yaptığıyla değil, neye göğüs gerdiğiyle ölçülür. Ve biz yıllardır her şeyi göğüs germeye alıştık. Ama bu D N A'mızın çözülmesi demekti. Peki ne oldu da bu hale geldik? Ajanslar reklamdan çok sistem satmaya başladı. Kreatif ekipler toplantı notu yazan asistanlara dönüştü. Sunumlar fikirden çok Excel'de şekillendi. Bir zamanlar fikir için kavga çıkan masalarda şimdi slaydı daha ortalayalım gibi cümleler yankılanıyor. Kreatif direktörler PowerPoint editörüne döndü. Metin yazarları düz yazı memuru gibi çalışıyor. Art direktörler sadece rasyonel şablon çiziyor. Ve bu sistem için en çok kaybolan şey ruh oluyor.
Aa, fikirler çalışmaz, fikirler çalıştırılır diye bir güzel laf vardı. Kim söylediğini hatırlamıyorum. Ama biz fikirleri çalıştıramadan öldürüyoruz. Korkudan, krizden ve patron ne der korkusundan. Ajans D N A'sının içinde bir kod vardır. Bu kodu belirleyen maddeler şunlar: deneme cesareti, bir fikre aşık olma gücü, gerekirse kaybetme pahasına savunma tutkusu. Bunlar gitti. Yerine ne geldi? Politika, ortalama ve idare etmek. Ama yaratıcılık asla idareyle çalışmaz. Yaratıcılık direnir, yaratıcılık terletir, yaratıcılık konforu bozar. Bir gün, bugün birçok ajans müşteriyi üzmeyelim diye yaratıcı ekibin enerjisini bastırıyor. Sunumlarda her şey var, bir tek sürpriz yok. Sürpriz yoksa etki de yoktur. Eğer etki yoksa ajanstan geriye sadece tabela kalır. Ve her sabah o tabelaya bakarken şunu sorarız: Bu ajans gerçekten ajans mı, yoksa iyi giydirilmiş bir operasyon merkezi mi? Yaratıcılık kan kaybederken hiç kimse fark etmiyor gibi davranıyor. Ama fark edenler var. Gece herkes çıktığında masasında kalan bir metin yazarı. Sunuma iki gün kala hala çizen bir tasarımcı. Sunumdan önce revizeleri kabul etmeyip bu fikir bizimdir diyen o tek kişi. İşte onlar D N A'nın son hücrelerini canlı tutuyor. Unutmayın, en iyi fikirler risk alınmadan ne yazık ki bulunmuyor. Ama artık risk almak kimsenin ajandasında yok. Herkes tablolar peşinde, K P I peşinde, herkes müşteri notlarından not alıyor. Oysa asıl not sokakta tutuluyor, tüketicinin kalbinde. Ve kalbe giren şey korkarak doğmaz. Şimdi soruyorum aslında herkese. Ajanslarımızın D N A'sı bozuldu mu, yoksa biz mi onu zamanla bıraktık? Belki de cevap ikisinde. Ama yeniden inşa etmek için cesaret, yaratıcıyı alan, karşı durmaya cesaret eden ekipler gerekir. D N A yeniden yazılabilir. Yeter ki kalemimizi unutmamış olalım. Yeter ki yeniden hayal edelim. Ve yeter ki birileri çıkıp desin: ben bu fikri korkmadan savunuyorum.